Ege Orhan, Berkin Deniz, Ramazan Ayhan, Efe Akşit, Deniz Bulutlar. Eğer sen de olmasını istiyorsan yorumlara ve ön. Geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İlk önce nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Biz de olmaya çalışıyoruz çok şükür. Bugün ne yapacağız? Bugün çakmaklı ve ballı yavruyu götürüp dışarıdan uçuracağız arkadaşlar. Ve havada onların performansını izleyeceğiz. Bakalım iki yavrumuz gerçekten havada güzel bir performans sergileyebilecek mi? Hazır mıyız izlemeye? Hadi geçelim. Yavrularımız yerinde durmuyor. Uçmak için can atıyorlar. Onları fazla beklettirmek istemiyorum. Hemen dışarının yolunu alalım. Evet. Kuşlarımızı merdivenin başına çıkardık. Şimdi buradan uçuracağız. Kuşlar elimde durmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım fırlatıyorum. Çakmaklı gitsin, ballı da gitsin. Elimde durmuyorlar ya. Evet kalktılar. Yetiştiler birbirlerine. Hadi bismillah. Yükseldiler. Onlar artık açtı kendini ikisi ya. Bak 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 bak. Çakmaklı artık atıyor. Bak görüyor musunuz? Evet. İyi maşallah, iyi maşallah, iyi maşallah. Nokta oldular artık ha. Bak bak. Artık yavaş yavaş takla atıyorlar, görüyor musunuz? Açtılar kendini. Ulan bölük bunların yanında halt yemiş ha. Yemin ederim bölük bunların yanında halt yemiş bak. Vallahi helal olsun lan. Bu ikisi var ya baya güzelleşmiş. Çakmaklıyı görüyor musunuz zaten nokta. Vallahi helal olsun. Maşallah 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 maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah geliyorlar. Olacaklar olacaklar. Çok güzel olacaklar Allah'ın izniyle bu ikisi. Çakmaklıyı biliyorsunuz. Yabani güvercinler arasında yakaladım. Ballıyı da hediye olarak gelmişti. Şu an artık yavaş yavaş ikisini uçuruyoruz. Görüyorsunuz. Çok da güzel olmaya başladılar. Büyük ihtimalle şu ballı, şu köşedeki de çakmaklıdır. Öyle gözüküyor. Bak şu çakmaklı. Şu çakmaklıdır. Bak ballı sanırım indi mi yoksa? Çakmaklı inmez. Ballı büyük ihtimal yok, inmemiş. O da inmemiş. Evin üzerinde gidip geliyor da. Bakayım aynen bak. Şu an evin üzerinde uçuyor ballı. Ama çakmaklı gitti. Çakmaklı nokta oldu. Artık sökülmüş görüyorsunuz, yavaş yavaş atıyor. Teke düşmüş. Onu tek uçurmak lazım artık. Havada biraz atmaca havası gelip almasın. Allah atmaca gelip alırsa var ya hüsrana uğrarım harbiden. Martı geldi. Ballı şu an evin üzerinde uçuyor. Çakmaklı gitti gitti çağlayan.
Ballı, aha ballı oraya attı. Çakmaklı inmez, ben biliyorum. Geliyor. Ey maşallah, çakmaklı güzel. Bunu ilk yakaladığımda da hepiniz söylemiştiniz bu yavru güzel olacak diye. Harbiden doğru dediğiniz doğru çıktı. Açtı kendini maşallah. Gidiyor ha, bayağı uzun gidiyor. Dişidir bu arada. Bak geliyor. Evet. Fazla da havayı çekmeyelim. Artık yavaş yavaş görüyorsunuz atıyor. Ufak tefekle böyle iki üç tane atıyor. Evin üzerine kadar geldi. Artık sefere girecek. Yavaş yavaş artık sefer modunda hareketler sergiliyor. Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Attı o da eve. Evet, sıra bölüğün. Şimdi bölüğü götürüp uçuralım. Hava güzel. Sanırım on numara bir performans gösterirler. Hazır mıyız gençler? Hadi kazanız mübarek olsun. Kaçak getirir misiniz bugün? Bir kaçak bekliyorum sizden. Hadi bakalım. Hey maşallah. Ha! Allah var ya, az kalsın duvara çarpıyordu ha. Yemin ederim milim kurtardı. Harbiden milim kurtardı. Diğer kuşları bıraktım. Havadaki kuşlarım gelsin diye. Kuşlarımız geldi. Ballı geldi mi? Geldi. Çakmaklı geldi mi? O da geldi. Firemiz var mı gençler? Kaçağımız var mı? Eksiğimiz var mı? Evet, kuşlarımız geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Nasıl? Ballıyla çakmaklı yavaş yavaş oluyorlar değil mi? Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkül, parmağımı mı yiyeceksin oğlum? Ne istiyorsun? <laughs> Ya var ya, sizi yerim ha, sizi yerim ha. Zırt dolar. Miro. Miro gözükmüyorsun çoktandır ha. Bölüğün arasında öyle kaldın gittin ha. Unuttuk seni yemin ederim. Oğlum gel, gel babaya, gel babaya, gel babaya. Kim gelecek? Kaçağı görüyor musunuz? Allah aşkına ya. Kaçak demeye bin tane şahit bir arada lazım. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bağdadi gel. Bağdadi de alıştı bana yemin ederim. Kuşları böyle eğitmem güzel oluyor aslında, biliyor musunuz? Şekeri şekeri var. <laughs> Şekeri aynalının üzerine çıkmış. Bak bak şimdi Bağdadi de çıkacak. Bak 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 Bağdadi'ye bak Bağdadi'ye. Zırt dolar. He? Zırt dolar. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. He? Sizin beni sevdiğiniz falan yok ha. Bak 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 şeye bak. Göğün akışlıya bak. Göğün akışlıya bak. O da var ya bölüğün içinde maşallah. Allah nazardan saklasın. Biraz zımba gibi oldu biliyor musunuz? Eşini biliyorsunuz verdik. O kaldı. Herkül ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? He? Şekeri. Bak Muhammed'inkine bak, bak, bak. Şekeri.
Yani çakmaklı ve ballı. Çakmaklıdan ümitliyim arkadaşlar. Ballı çok güzel uçuyor. Ama çakmaklıdan umutluyum. Aslında biraz ben onları bozdum biliyor musunuz? Diğer yavruları da saldım onların yanına öyle. Eskiden çok daha iyi uçuyorlardı. Biraz şu an istediğim gibi değil. Daha olacaklar. Yeni yeni performanslarını vereceğim. Şimdi çakmaklı ufaktan ufaktan böyle teke düşmeye başladı. Hele gelip bir iki tek böyle attığı zaman artık onu tek uçuracağım. Bakacağım ballı da sökülmeye başladı. Ballı da sökülmeye başladığı dakika onu da teke indireceğim. Bir saat çakmaklıyı bir saatte ballıyı uçurdum mu onları adam ederim. Şimdi adam etmemden çok arkadaşlar. Eğer ki buraya attırmazsam kuşları, kuşları buraya oynattırmazsam beş para etmez. Herkül bir dur oğlum. Bir dur, bir şey anlatıyoruz lo. Bir dur, bir şey anlatıyoruz oğluşum. Bağdadi, Bağdadi sen de mi şekeri? Aha alam gelmiş, alam gelmiş, <laughs> alam gelmiş. Alam gelmiş Bağdadi şekeri. La oğlum bir durun lo, bir durun, tamam tamam bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. Gel buraya, gel buraya kaçak. Bak. <laughs> Oğlum bir dur, bir dur, bir, tamam bir in. Bağdadi bir dur, bir dur. Herkül. Tamam Herkül bir durun, bir durun oğlum, bir durun oğlum. Tamam tamam bir durun. Herkül tamam in aşağı, in aşağı, in aşağı. İnin bakalım, in, in al bak. İnin bakalım aşağı. O nedir daha? Ne o?
Avare
E, bu şeylerinde şişmez mi? He? Allah Allah. Emin misin? O zaman dur bir saniye.
Kalkan da havudu hani bir da çavuş yapar.
Vallahi bilmiyorum. İyi mi gelir kötü mü gelir onu bilmiyorum da. Hadi onu ver bana. Ha böyle şey yapayım. Şuraya dökeyim. Bunu bir yerde yesinler.
بخجيه بخوان جيه فاقش.
Vereceğim mi sen mi vereceksin? Tamam işte bu temiz yere koyacağım.
نا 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 نتويدة نا
Şu. Kuri.
بخل سلوان كيف فاقش.
Ha şuranın üzerine döksene de. Ha buranın üzerine dök böyle temiz bir şekilde yesinler. Ha şuranın üzerine dök. Ha. Dök oranın üzerine. Ver bana, ver bana. Ha, tamam. Ver bana. Çoktur değil mi? Çok mu? Belki onları rahatsız eder. Değil mi? Allah Allah. Aa Emir geldi galiba. Ama geç kaldı. Ben böyle uçurdum, o yeni geldi.
Gelsin bakalım kimdir? Ben diyorum Emir odur. Zaten benim. <laughs> Ama böyle uçurdum, geç kaldım vallahi.
Şimdi okuldan geldim böyle.
Allah Allah.
Şimdi geldim ben buraya geldim.
Hadi gel bir öpücük ver o zaman.
Bırak bu işte ya.
Ver lan bir öpücük ver.
Bırak ya.
Ver lan. <laughs> Ağzını. Şerefsiz.
Hepsini uçurdun mu?
Şerefsiz, namersiz. Diyor ya. <laughs> Vallahi kimi uçurdum? Bugün ballıyla çakmaklıyı uçurdum. Zaten bu video çok yok, onları ayrı uçurdum.
Uçtular mı onlarla?
Götürdüm dışarıdan bıraktım. Geldim.
Çakmaklı onlarla uçursan çakmaklı onlara yetişir.
Yetişir ama ben tek uçurmak istedim. Şey yapmadım onları. Dedim ayrı uçsunlar. Şimdi yavaş yavaş çakmaklı artık şey oluyor ya. Sökülüyor.
O şey nerede Miro?
Kim? Hangi Miro?
Sence?
Ne Miro'su?
O sineden bizi.
İçeride.
Allah'tan onu bırak.
He, çıkarmadım. Kasten çıkarmadım. Bunlar niye gitti? Emir gel buraya, gel buraya da gelsinler.
Tekrar kendi kendilerine kalkarlar.
E yine uçmak istiyorlar herhalde.
Kalksınlar.
Yine uçmak istiyorlar. Bak platinlerin kanatları geldi ya, görüyor musun? O Muhammed'in getirdikleri. Onların kanatları gelmeye başladı. Daha de bulgur verdi onlara ya.
Uçur. Niye işte kalsın mi?
Rahatsız etmesin onlar.
Edebilir.
He? Değil mi?
Edebilir çünkü bir farklılık oluyor ya.
Ee, değişik geliyor, onları rahatsız ediyor.
Sen şu an karışırken de versen.
Müsevveti görüyor musun duruşunu? Maşallah maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah.
Heh, yarın hasta.
Vallahi yarın hastadır.
Yarın hasta.
Onun ağzına tükürüyor. Bir boka benzemiyor. Yürü lan. Yürü. Zırt. Uçar ha.
Onlarla uçur.
He?
O uçuk kuşudur aynen, uçurursun.
Değil mi?
Kuş yavru alacak bir kuş değil.
On numara da uçar. Aslında kanatlarını dizseydi dedim öyle uçurayım. Bir kanatlarını dizsin zaten hafiftir. Kanatlarını dizdiği dakika zımba gibi olur.
Uçuracağım. Sen kalemliyi de onlarla uçurursun. Göğün akışlıyı da onlarla uçurursun.
Aslında kalemliği de düşünüyorum.
Kalemli yetişir onlara. Kalem.
Yetişir de biraz salağa yatıyor. Ben anlamadım. Salağa yattığından dolayı şey yapmak istemiyorum.
Ya kuş yani ilk bir hafta uçuşunda bir şey yapacak amca.
Biraz sarpa sarıyor, oraya buraya atıyor ondan dolayı.
Yani saracak. Saracak. Sen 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 kuşları mesela kuşu bırakır bırakmaz uçacak diye bir kaydı yok.
Ama uçar. On numara uçar onlarla. Ben ondan eminim. Tamam da tamam tamam.
Uçacak diye bir kaydı yok.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.